Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem iş hayatında hem de kişisel gelişimde sıkça karşımıza çıkan ama çoğu zaman yüzeysel bildiğimiz bir konuyu konuşacağız. Bu videonun konusu DISC kişilik envanteri. Hepimizin iletişim şekli, karar alma tarzı ya da stres anındaki tepkileri farklı. Kimimiz hızlı karar veririz, kimimiz daha çok düşünür. Bazılarımız sosyal ilişkilerde çok rahattır, bazıları ise daha temkinli ve planlıdır. Peki bu farklılıkları anlamanın bilimsel ve sistemli bir yolu var mı? İşte DISC modeli tam da bu noktada devreye giriyor. DISC modeli insan davranışlarını analiz etmeye yönelik geliştirilmiş, bireylerin kendini tanıması, ekiplerin daha iyi çalışması ve kurumların verimliliğini artırması için kullanılan etkili bir kişilik analiz modelidir. Psikolog William Morstan tarafından geliştirilen bu model dört temel davranış eğilimine dayanır. Dominance, baskınlık, influence, etkileyicilik, steadiness, istikrarlılık ve conscientiousness, sorumluluk. DISC envanteri sayesinde bireyler kendi güçlü yönlerini, stres altındaki eğilimlerini, iletişim tarzlarını ve gelişim alanlarını daha net görebilir. Aynı zamanda çevremizdeki insanları daha iyi anlamak için de bize güçlü bir rehberlik sunar. Bu sayede hem özel yaşamda hem iş yaşamında daha etkili iletişim kurmak ve daha sağlıklı ilişkiler geliştirmek mümkün olur. Kurumsal alanda DISC çok daha kapsamlı bir şekilde kullanılır. İnsan kaynakları süreçlerinde, işe alım kararlarında, ekip dinamiklerini oluştururken ya da liderlik gelişimi planlanırken DISC analizlerinden çok sayıdaki kurum faydalanır. Adayın pozisyona uygunluğu, ekip içi iletişim uyumu ya da yöneticinin liderlik tarzı gibi birçok başlıkta veri sağlar. Satış ve müşteri ilişkileri gibi alanlarda da kişinin iletişim stiline uygun stratejiler geliştirmek için DISC profili oldukça işe yarar. En önemlisi DISC bir etiketleme aracı değildir. Her bireyin kendine has bir davranış profili olduğunu kabul eder ve bu profile uygun kişiselleştirilmiş gelişim önerileri sunar. Sonuç olarak DISC modeli hem bireysel farkındalık kazandıran hem de kurumsal verimliliği artıran son derece pratik ve güçlü bir araçtır. Evet arkadaşlar, bu videoda DISC kişilik modelinin ne olduğunu, nerelerde kullanıldığını ve bireysel ya da kurumsal yaşamımıza nasıl katkı sağladığını birlikte keşfettik. Kendimizi daha iyi tanımak, başkalarını daha doğru anlamak ve iletişimde fark yaratmak istiyorsak, DISC gerçekten çok güçlü bir başlangıç noktası. Eğer siz de kendi stilinizi merak ediyorsanız, Açıklamadaki bağlantıdan DISC testi ile tanışabilir, davranış profilinize dair detaylı bilgiler edinebilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda D, I, S ve C stillerini tek tek detaylı şekilde ele alacağız. Görüşmek üzere.